Paket atamayan, yani bu işe kurye olarak başlamış ama kurye olmayan diyor. Arkadaşlarla yollarımızı ayıracağımız.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ve aleyküm selam ve
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
rahmetullahi ve berekatuhu.
Bayram sonrası kadro çünkü yolumuza
Elhamdülillah.
Dur sağdan başlayayım, çaycıdan başlayayım.
kesinleşen kadro. Ha, devam ediyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Televizyon alma.
Diyor ki bayramda dahil yoğunluk anındaki arkadaşların performansını ve iş ahlakını, çalışma şeklini göreceğiz.
Ne yapıyor? İyisiniz inşallah.
Burada hani Ramazan diye performansınızı görmediğimizi düşünerek hareket edip maaş aldığınızı düşünmeyin diyor.
Halınız, keyfiniz nasıl? Burada mı oturuyoruz?
Tamam. Ya dışarı.
Ama diyor bayramdan sonra diyor kimin kaç paket attığı, nasıl kurye olduğu ortaya çıkacak.
Kapıya çıkıyorum.
Tamam. Kurye olmayan arkadaşlar gidecek diyor.
Evet. Burada mı oturayım?
Anladın mı? Anladım. Burada benim sıkıntı yok. Buraya şey
Amma da soğuk varmış ha.
Ama niye girdi?
Çasuri. Evet. Almayacağız. Hüseyin abi nasılsınız? İyi misiniz?
Elhamdülillah.
Nasıl? Ramazan ayıyla aranız iyi mi?
Elhamdülillah iyi. Allah'a şükürler olsun.
Teravih namazını nerede kılıyorsunuz ha?
Bilal Habeş Camii'nde hatimler kılıyoruz.
Yani hatimle kılıyorsunuz.
Evet.
Kaç gün kaldı?
Bugün 18 bitti.
18 bitti.
18 oruç bitti. 19. teravihi kıldık.
19 teravih
Bitti. 19.
Teravih bitiyor yani. Ne?
19. teravih bitti.
19 teravih bitti. Yarın akşam 20.ye mi giriyoruz?
20. teravih, 19. oruç.
Allah nasip ederse. Daha ne diyeyim? Arkadaşlarınız nerede? Hüseyin abi bu arkadaşlar hiç gözükmüyor.
Arkadaşlar soğuk hava, o yüzden kimse gelmedi.
Kimse gelmedi.
Evet.
Çok güzel. Ha. Evet.
Bu kamera biraz sisli çekiyor ama.
Bizim o şey nerede ya? Çarşambalı mı neydi? O çarşambalı mı dedik ona?
Fatsalı.
Fatsalı nerede ya? Hiç gözükmüyor.
Fatsalı şeye gitmiş olabilir. Bugün davet olabilir. İftar daveti.
Bayağı özledik onu yani.
Yani senin arkadaşın, sen devamlı iletişim halindesin.
He, biz arıyoruz arıyoruz cevap da vermiyor.
Şeye gitmiştir. Teravih, davet vardır, iftar daveti.
He, davet. Şöyle bir dolaşayım. Hüseyin abi. Hasan dedeyle aranız nasıl? İyi midir?
Hasan dede ayakları ağrıyor, romatizması var. Soğuklarda çıkamıyor.
Allah'ım iman sağlığı versin. Sana da versin Cenab-ı Allah.
O sağ ol.
Bütün hastalarımıza Allah Teala iman sağlığı versin.
Böyle çok güzel oldu yani. Karşılamamız iyi oldu. Ondan sonra yarın akşam Sevgi Derneğimizde şey var Hüseyin abi ya. İftar yemeği var.
Programı böyle baştan anlat da siz.
Tabii ki iftar yemeğimiz var.
İkindiden mi başlıyor?
İkinde başlıyor. İkinde başlıyor.
Atma ağacı.
Atma ağacı var. Ondan onun peşine de Kur'an hatimi.
Mukavele.
Kur'an tilaveti.
Mukavele. Kur'an
Kur'an tilavetimiz var. Ondan sonra işte yemeği var.
iftar Sonra teravih namazı.
Sonra da He. Teravih namazı da var ama biz Bilal Habeşi'ye gidiyoruz.
Ramazan bitene kadar bu şekilde.
He. Ramazan bitene kadar hatim kılacağız. Yani Allah'ın izniyle.
Sen nerede kılıyorsun?
Ben Bilal Habeşi'de kılıyorum.
Hatimle kılıyorsun.
He.
O da başladın, sonuna kadar getirmen lazım.
Bitirmemiz lazım, evet. Evet. Ve alabilirsiniz. Masaya evimiz var burada. Bekliyoruz arkadaşlar sizleri. Şöyle caddeye doğru gidiyorum. Yürüyorum böyle sahil boyunca. Selamun aleyküm Hüseyin abi.
Burayı tanıtmayacak mısın?
Aleyküm selam diyor musun?
Aleykümselam. Burasını bir tanıtma.
Burası bizim Yılmaz abimizin çay ocağı.
Caddenin ismi.
Zaten eski adı Edirne Asfaltı.
Evet.
Burası. Taşköprü'ye bağlı.
Evet.
Aha, Gazi Osman Paşa gidiyor bak.
Evet.
Gazi Osman Paşa'mız gidiyor. Yani sizleri çay ocağına bekliyoruz.
Evet.
Konuşayım mı? Evet. Ve aleyküm selam efendiler. Ve aleyküm selam. Nereden geldiniz böyle? Nereden geldiniz? İyi, hayırlı olsun. Arkadan çeksene. Evet. Diyorum ki artık şu haramlardan uzak duralım. İçkiden, kumardan, zinadan, dedikoduluklardan uzak duralım. Şu anda bak soğuklar, soğuklar geldi. Evet, soğuklarımız geldi yani.
Herhalde Cuma günden sonra açacak.
Allah nasip ederse inşallah.
Allah izin verirse tabii ki.
Allah'ımız nasip ederse.
Ya, hava raporu öyle şu anda.
Tabii ki. Birbirimize yardımcı olalım.
Ramazan ayında Müslümanlara ne tavsiye ediyorsun? Bir kısaca neler yapsınlar?
Müslüman kardeşlerimiz tertipli olsun.
Tavsiyelerin başka.
Haramlardan uzak dursunlar. Dedikoduluktan uzak dursunlar. Namaz kılmayanlar da namaza başlasınlar. Oruçlarını tutsunlar. Teravih namazlarını kaçırmasınlar. Kur'an'ını okusunlar. Bunu istiyoruz. Çoluk çocuğunu da Kur'an kurslarına versinler. Biz onları istiyoruz. Son dakika.
Fitrelerini, zekatlarını
versinler.
İhtiyaç sahiplerini bulup versinler.
Evet, ihtiyaç sahiplerini bulsun versinler yani. Allah'ın izniyle versinler yani. Evet, gelsene yanıma. Yanıma gel.
Yok yok. Bu benim.
Ya, Bismillah. Dur, ya.
Arkadaşı tanıtır mısın?
Yok.
Arkadaşımızın ismi ne?
Özcan.
Özcan, Özcan'ım nerelisin?
Trabzon.
Trabzon. Beni nasıl bulursun?
İyi.
Yaramaz adamım ben ya.
Ey Abdurrezzak Efendi.
<laughs> Kemençe oynayalım mı?
Hocam biraz çekiniyor.
Özcan biraz çekiniyor, evet.
Kamerayla arası pek iyi değil.
Kameralar arası bozuk ama hep TikTok'larda dolaştırıyor bunu.
<laughs> Peki Sabri Hocam son 7 dakika oldu. Son sözlerin nelerdir?
Son sözlerimiz Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'a emanet olun. Allah'ın dediğini yapın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bol selavatlar getirin. Esselamun Aleyküm.